Türkiye'nin en kalabalık yirmi dokuzuncu şehri olan Ordu'dayız. Doğu Karadeniz'in bu güzel şehrinin Mesudiye ilçesine bağlı Arıcılar Mahallesi'ni ziyaret edeceğiz. Adım adım arşınlayacağız, sohbetler edeceğiz, yayla havası alacağız. O kadar güzel ki Karadeniz, o kadar güzel ki buralar. Bir kere havasını soluyan, suyundan içen bir daha ayrılmak istemiyor buradan. Beykoz'da ilçemizde huzur ve mutluluk içinde yaşayan çok sayıda Arıcılar Mahalleli vatandaşımız var. İstedik ki ata yurtları olan topraklarını gezelim, tüm güzelliklerini kameramıza kaydedelim ve onlara armağanımız olsun bu gezimiz. Arıcılar Mahallemizin ilçeye uzaklığı yirmi kilometre. Arıcılar idari bölüm olarak daha önce köyken iki bin on iki yılındaki Büyükşehir yasa değişikliğinden sonra mahalle olmuş. Yerleşim genel olarak dağların eteklerinde. Söz konusu Karadeniz olunca hiçbir şey imkansız değil. Evler eğimli bir arazi üzerine kurulmuş. Manzara karşısında gözlerimiz dinleniyor. Sırt sırta vermiş yemyeşil dağlar misafirlerini karşılamak için bezenmiş adeta.
Gölköy'de yapılan arıcılık, geçim kaynaklarından sadece birini oluşturuyor. Burası Arıcılar Mahallesi Melet Irmağı. Suyun güzelliğine bakar mısınız? Yıllar önce atalarımız bazı hastalıkları su sesiyle tedavi edermiş. Şırıl şırıl akan bu berrak suda ruhunuzun huzur bulmaması mümkün mü? Görmüş olduğunuz mescit Melet Irmağı kenarında inşa edilmiş ve manevi dünyamızın evi olarak halkın hizmetine sunulmuş. Burası da Mesudiye ilçesinde Melet Irmağı üzerinde bulunan Boztepe H E S Hidroelektrik Santrali. otuz yedi milyon üç yüz seksen beş bin kilowatt saat elektrik üretimiyle on bin iki yüz doksan üç kişinin ihtiyaç duyduğu tüm elektrik enerjisini karşılıyor. Toprak yollar ve önümüze düşen sis perdesi sanki imrenerek izlediğimiz film sahnesine götürüyor bizi. Yemyeşil ormanları aşarak vadi boyunca akan su, inanılmaz güzellikte bir şelale olarak karşımıza çıkıyor. Evet, sadece gezip tozmayacağız. Aynı zamanda sohbetler de edeceğiz. İlk sohbetimizi gerçekleştirelim o zaman. Eski anılarını dinlemek üzere sizleri Kemal Uzuner'le tanıştıralım.
Çocukluğum askerliği yapana kadar burada geçti. Arıcılar Köyü'nde. Eskiden Porukçulu'ydu, şimdi Arıcılar Köyü oldu. İlkokulu on iki on üç yaşında Bayır Köyü'nde okudum. İki sene. bin dokuz yüz elli yedide yapıldı köyümüzün okulu. Ondan sonra okul yapıldıktan sonra buraya ikinci sınıf olarak kayıt oldu. Bayır Köyü'ne giderken yürüyerek bu dağlardan cılga yolumuz vardı. Yoldan giderdik kış yaz böyle. Ee, altı yedi sınıf öğrencimiz vardı. Beraber gider gelirdik. Bu zorluklarla yani. O zaman burada buğday, arpa, mısır böyle ekerdik yani. Orakla, orakla biçerdik. Ya, tırpan da yoktu o zaman. Harman makinesi dediğimiz bir harman makinesi vardı. Harman makinesiyle savururduk buğdayı, samanı falan. Ondan sonra bir patoz çıktı yani. Patoz dediğimiz, e, bilirsin belki onu. O düvenle, öküz hayvan koşardık düvenle. Onu incedirdik sapı. Ondan sonra makineye koyduk, makineye savurduk. Böylelikle değirmenimiz vardı. Değirmende buğday falan un yapmak için üydürdük. Altı ay, yani altı aylık şeyimizi yapardık yani, e, ürünümüzü. Emekli olduktan sonra burada iki hanede affedersin hayvan vardı. Bir muhtarda vardı, bir de benim yeğen Ersin'de vardı. Böylelikle geçinirdik. Ormandan sırtımızla odun getirirdik bak. Okula odun getirirdik. Okula gelirken herkes birer tane odun alır gelirdi. Böylelikle öyle ömrümüz geldi geçti işte. O günleri özlüyoruz evet. O zaman büyüğe küçüğe saygı değer vardı. Şimdi saygı değer kalmadı yani. Çok kalabalık, çok. Affedersin eskiden babamızın yanında, annemizin yanında çocuğumuzu kucağımıza al alamıyorduk yani. Saygıdan, değerden. Öyleydi eskiden. Ama şimdi babayı, anayı tanıyan da yok. bin dokuz yüz altmış dokuzda evlendim. Dört kızım, bir oğlum var. Bunlar Soğanlık'ta, Kartal'da işte yaşıyor. Şimdi hayır yoktu. Şimdi eskiden nişanlı olduktan sonra o benden kaçardı, ben ondan kaçardım. Birbirimizi göremezdik yani. Eskiden öyleydi. Şimdi koluna takıyor, aylarca, haftalarca gez, gezdiriyor yani nişanlısını.
Köyün ne zaman ve kimler tarafından kurulduğu bilinmiyor. Daha önceleri Forukçular, Bayırköy olarak bilinen Arıcılar, Merkez, Sıtma Pınarı, Darı Tarlası ve Elma Tarla olmak üzere dört mahalleden oluşuyor.
Hanımlar çeşme başında su içiyorlar. Biz de sıramızı beklerken Mevlana'nın bir sözü geldi aklımıza. Hayat avucundaki su gibidir. Sen tutmaya çalıştıkça o akıp gider. Öyleyse tutmaya çalışmayalım hayatı. Buranın güzelliğini yaşayalım, tadını çıkaralım hep birlikte. Burası Arıcılar Köyü Muhtarlığı. Ne demişler? İşi ehlinden öğrenmek lazım. O halde buyurun Muhtar Muhtelip Uzuner'den mahallemiz hakkında bilgi alalım.
Evet, şu anda köyümüz altmış altmış beş hane var. Kışın otuz iki hane kalıyor. Daha önceki dönemlerde on beş haneye kadar düşmüştü ama bu önümüzdeki geçtiğimiz kış otuz iki hane kalmıştı. Şu anda nereden baksan iki yüz hane, iki yüz nüfusu var. Ama kışın bu azalıyor tabii. Kışın yetmişe seksene kadar iniyor nüfus olarak. Köyümüzde hayvancılıkla burası geçiniyor. Köyümüzde hayvancılık yapan on kişimiz var. Hayvancılık yapıyoruz. Yazın tabii kalabalık oluyor. Bahçe, bağ yapıyoruz. Fasulyedir, patatestir ama bu da yeterli değil. Su sıkıntımız var köyümüzde. Bunun haricinde İstanbul'dan gelen emeklilerimiz var. Emeklilerimiz burada geliyor. Yazlık işte yaylada tatillerini yapıyorlar. Kış ihtiyaçlarını buradan gideriyorlar. Fasulyedir, turşudur, işte şudur, budur, patatestir. İşte İstanbul'a yiyeceklerini götürüyorlar. Torunlarını getiriyorlar, gezdiriyorlar. Antalya'ya, şuraya buraya gideceğin adam geliyor. Burada güzel havasını, suyunu alıyor. Güzel burada vaktini geçiriyor. Kışın tekrar İstanbul'daki evlerine dönüyorlar. E bizim burada ile doksan kilometre Ordu'ya, Mesudiye'ye yirmi kilometre. Evet, eski ismi Forukçulu ama sonra Arıcılar Köyü olarak değiştirmişler. Arıcılar Köyü olarak da kalmış. Ha, arı var mı dersen köyümüzde arı yok. Ama şu anda tabii Gölköy'den bir arkadaşımızın bir arısı var. O da mevsimlik olarak getiriyorlar, götürüyorlar onu. Burada bir tane camimiz var. Merkez olarak, burası merkez olarak geçiyor. Arıcılar Mahallesi Merkez Camii olarak geçiyor. Bir tane daha Arıcılar yaylamızda bir tane mescit, cami demeyelim de mescit büyük ama Arıcılar Yeşilçimen Yayla Mahallesi diye geçiyor orası da. Yeşilçimen Camimiz diye geçiyor. Oraya da biz tabii köylülerimizin, derneğimizin katkılarıyla Allah razı olsun hayırsevenlerin oraya yaptık. Yaylada da orada vakit namazlarımızı falan kılabiliyoruz. Yayladaki olan yaylada vakit namazını kılıyor. Köyde olan bu merkezi camimizde. Burada imamımız var. Burada da tabii bu okulumuz var. Okulumuz tabii şu anda kapalı. Kar tabii bizim yetiştiğimiz küçükken biz mesela dokuz on yaşlarında hatırlıyorum. Şimdi o karlar yağmıyor. Eski karlar yok. Yağıyor ama eskisi kadar yağmıyor.
Her evin önünde mutlaka bir meyve ağacı var. Yazın mahalleye gelen yazlıkçılar bağ bahçe işleriyle uğraşarak bütün streslerini atıyorlar burada. Kış aylarında ilaç gibi gelen tarhanayı da yine marifetli hanımlar burada kendileri yapıyorlar. Hanımlar buluşması var. Anlaşılan biz gelmeden önce koyu sohbete başlamışlar. Burası da hanımların bir araya gelip mis gibi ekmek pişirdikleri köy fırını. Yemek kültürü hem lezzetli hem de çok sağlıklı. Keşkek, mısır çorbası, kaldirik kavurması, mısır yarmalı aş sarması, kuru yufka böreği, kara lahana diblesi her sofranın olmazsa olmazı. Arıcılar Köyü Camii tek minaresi ve üzerini örten kubbesiyle ne kadar da güzel görünüyor uzaktan bakılınca. Daha yakından bakalım. Caminin içini de gösterelim sizlere. İç mekan iki kattan oluşuyor. Üst kat kadınlar mahfili olarak ayrılmış. Çini işleme sanatıyla icra edilmiş duvarlar ayrı bir ahenk katmış caminin güzelliğine. Güzel Karadeniz'in güzel insanları. Şimdi buralarda dolaşırken ne anılar canlanıyor gözlerinde kim bilir.
Eskiden tarım işlerinde kullanılan düveni gösterelim sizlere. Harmanda ekinlerin sapıyla tanelerini ayırmak için bu aleti kullanıyorlarmış. Eskilere gitmişken türkülere kulak vermemek olmaz. Karadeniz deyince aklımıza doğası, sıcakkanlı insanı ve bu ikisinden ilham alan türküleri gelir. Gelin şimdi hep beraber Mesudiyeli Cano'nun güzel sesinden güzel bir Mesudiye türküsü dinleyelim.
Eminem pazar mısın? Şeftali satar mısın? Şeftali şöyle dursun, benimle kaçar mısın? Aydın'da Eminem oy, oy oy, Baydın'da Eminem oy oy oy. Şeftali şöyle dursun, benimle kaçar mısın? Aydın'da Eminem oy, oy oy, Baydın'da Eminem oy oy oy.
Cano'ya teşekkür ediyor, gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine eskiden kullanılan harman makinesini de hatıra olarak buraya koymuşlar. Burası Arıcılar İlköğretim Okulu. Şu anda kapalı durumda. Görmüş olduğunuz bu tarihi yapıysa nereden baksanız yüz yılı aşkın bir süredir ayakta kalmayı başarmış. Kuş yuvasını andıran yapısı, kiremit çatının uzantısıyla ahşabın en güzel halini gösteriyor bizlere. Kapısına kilit vurulmuş olsa da vazgeçmiyor sahiplerini beklemekten. Son olarak Arıcılar Mahallesi'ne ait olan yaylayı gösterelim sizlere. Yayla ile mahalle arası mesafe beş kilometre. Geçim kaynaklarından biri olan hayvancılık, mahalle sakinlerini yaylaya taşıyor yaz aylarında.
Kocaman bir yerleşim alanı var bu yaylada. Başı dumanlı dağlar ve muhteşem bir orman. Çam kokusu sarmış her yanı. Ne kadar güzel bir yayla burası. Sevgili Ordulular, Arıcılar Mahalleliler, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Sesleriniz kulağımızda, arıcıların güzelliği hep aklımızda kalacak. Bir gün bu güzelliklerin hasretine dayanamayıp yine geleceğiz. Yeniden görüşmek üzere. Sevgiyle ve huzurla kalın.